Ne yapalım Cavit ya vallahi. Bekliyoruz.
Neyi?
Emekli.
Daha olmadı mı senin?
Yok.
YT olmadı mı?
Bekliyoruz işte.
Allah Allah. Ha verdim müracaatı yani.
Müracaatı verdik de abi valla ne hiç.
Veysel.
Ümraniye'nin niyeti yok kimseyi emekli etmeyi.
Niye öyle ya?
Adam emekli.
Ben oldum Allah şükürler olsun.
Oradan mı başvurdun?
Yok ben şeyden ben un kapandan oldum. Ne şanslısı ya.
Önceden oldu.
Ben çok oldum.
Evet hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Fuat abi.
Görmeyeli nasılsınız? Kaç seneler geçti. Yüzünüzü gören cennetlik oluyor ya.
İyi valla Fuat abi.
İyi misiniz?
Seni gördük daha iyi olduk.
İnşallah inşallah cennetlik olur.
Allah razı olsun.
Allah'ım iyilik versin.
Allah razı olsun.
Amin.
Fuat abi seni çok iyi gördük maşallahın var. Çok iyisin.
Allah razı olsun. Gerçekten iyiyim ama.
Maşallah.
Çok iyisin çok maşallah.
Gerçekten iyiyim. İyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyiz Fuat abi.
Teşekkür ederiz Fuat abi.
Seni gördük daha mutlu olduk.
Gerçekten.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah bugünlerimizi aratmasın.
Allah razı olsun. Beni çok mutlu ettiniz. Çok onore ettiniz.
Evet. Rica ederiz.
Allah'ım kalbinize göre versin.
Amin.
Hiçbir zaman sizi bunaltmasın.
Amin. Amin.
Amin.
Evlatlarınızdan hayır görün inşallah.
Amin inşallah. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Bu Dert, dertli galiba bu biraz Fuat abi.
Bu duaya çok bu, bu duaya çok işten amin diyoruz abi.
Evet.
Vallahi öyle ya.
Ne kitabı bu Fuat abi?
Evet, kıymetli arkadaşlarım geldi.
Oo, aşk şey.
Allah razı olsun hepsinden. Şimdi onlara bugünün anısına o yayınlamış olduğum kitabı hediye ediyorum. İnşallah okuyacaklar. İnşallah ikinci bölümünü de yetiştirmek üzereyim. Onu da okuyacaklar. Ee, düşüncelerini, yorumlarını inşallah bu kanalın altına yorum olarak yazarlar. Beklerim hepsinden. Ee, daha önceden tanıtımını yapmıştım biliyorsunuz. Gerçek bir yaşam hikayesi. Evet, gerçek bir yaşam hikayesi. Herkes kendi yaşamından da bazı kesitleri kendi hayalinde canlandıracak. Onun için hepsine ben bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, ikinci kitapta görüşmek üzere.